yirmi iki yıldır başımızda bir iktidar var biliyorsunuz. yirmi iki yılın sonunda geldiğimiz noktayı nasıl görüyorsunuz diye soruyorum.
Yani şimdi ben bu konuda tabii biraz e, muhalefet türlü konuşma e, yapamayacağım. Sizin kanallar biraz muhalefet kanalı.
Fark etmez. yirmi iki yılın sonunda nasıl görüyorsunuz diye soruyorum.
Ya şöyle, ben şimdi tabii yirmi iki yıl olarak değerlendirmek lazım. Bu yirmi iki yıl içinde ülke birçok e, sorunlardan geçti. İşte son olarak on ilde meydana gelen depremler, işte on beş Temmuz kalkışması, işte e, ne bileyim değişik e, ekonomik pandemi, büyük bir pandemi.
Hı hı. Tamam.
E bunlar da tabii işi yapmakta biraz e, zorluk e, meydana getirdi. Ama biraz da tabii yapılan şeylerde de hatalar olmuş olabilir. Bunları da o anki şeylere göre değerlendirmek lazım.
Yok, şimdi bu soruyu şu sebepten soruyorum. Ee, Sayın Erdoğan geçtiğimiz gün e, bir açıklama yaptı. Açıklamasında dedi ki yirmi iki yıl öncesiyle kıyaslanamayacak bir Türkiye'deyiz, yaşıyoruz, yaşıyorsunuz dedi.
O, o doğru.
Ben de onu merak ediyorum.
O doğru. Bence ya bence şöyle, yirmi iki yıl öncesine göre çok büyük atılımlar oldu.
Vatandaş katılıyor mu?
Hastaneler, ekonomi ekonomi anlamında da oldu.
Ekonomik anlamda özellikle, eğitim anlamında.
Bak eğitim ya hepsinde var. Sağlık alanında da var. Yani bugün yirmi iki yıl öncesine göre daha iyi, iyi durumda. Ben iyi görüyorum yani, bence çok fazla bir şey yok.
Bütün emeklilerin hepsine soruyorum ben. Hangisi bir okka hamsi balığı alıp da yiyebilmiş? Soralım. Bu kadar basit. İyi olduğunu, kötü olduğunu bütün emekli açıklayıversin.
İyi mi? Sen iyi diyorsun ama anlamadım ben biraz.
Vallahi ben alamam.
Ha, sen alamıyorsun. E nasıl iyi o zaman abi gidişat?
Ben de benim gibi emekli alamıyor. Ben nasıl iyi diyeceğim ne sen bana iyi mi diye soruyorsun. İyi mi bu yani? Ben bir okka balık alıp yemeyecek duruma...
Şimdi şunu sorayım.
Bir dakika, benim, benim ülkem her tarafı deniz.
Evet.
Denizin ortasındayız biz.
Ama bir hamsi alamıyorum diyorsun.
Biz bir okka hamsi balığı iki yüz elli liraya alıp da yiyemiyoruz. Bütün emeklilerin hepsine soralım. Beni bırak. Bütün bunun neresi iyi? Kim iyi diyor ya?
Şimdi şunu sorayım. Sayın Erdoğan dedi ki geçtiğimiz gün yirmi iki yıl öncesiyle kıyaslanamayacak bir Türkiye yaşıyoruz, yaşıyorsunuz dedi. Ne düşünüyorsun? Yani yirmi iki yıl önce mi daha iyiydi, şu an mı daha iyi?
Bak babacığım, bizim ülkemizde pahalılık yok. Pahalılık var diyen adam benim yanıma getirdi. Bizim ülkemizde sahtekarlık yapılıyor. Esnaf sahtekar olmuş.
Kim denetleyecek abi bunu?
İki, o senin bahsettiğin şahıs denetleyecek. Benim cumhurbaşkanım kim ise ben onu seçtiysem milyarlarca zabıta var orada. Hepsi yatıyor. Anladın mı?
Ticaret Bakanlığı var vesaire.
Bu markette on lira, öbür markette aynı mal kırk lira. Milyarlarca Ticaret Bakanlığı'nın elemanı var. Onu herhalde halk hesap kitap yapmayacak. Çıkacak. Belediyenin zabıtaları hepsini tek tek kontrol. Tarihi geçmiş ürünleri satıyorlar.
Ya ayrı bir konu. Ama enflasyon var abi şu an Türkiye'de biliyorsun.
Ne?
yüzde kırk dokuz açıkladılar en son mesela.
Bizim ülkemizde enflasyonun hesabını yapacak bizde öyle bir uzman yok.
İnanmıyor musunuz TÜİK'e?
Bizde enflasyon en az yedi sekiz yüz, belki bin. Bizim enflasyon
Daha az gösteriyorlar.
Hiç.
Ya ama senin maaşını ona göre yapacaklar zam abi.
Ya kardeşim ben on iki buçuk lira maaş alıyorum, Allah aşkına soralım kim yirmi bin lira otuz bin lira alıyor be? Ya on iki buçuk lira maaş alan bir adam ne yapabilir ya? Ya bir ev ki ben altı yüz lira
Bir de on kere zam yapıyorlar. Maaşlarımız on bin lirayı geçmiyor. Nasıl zam olduğunu biz de anlamıyoruz. Hani matematik, matematik, matematikçilerin beyinleri yandı ya hesaplamadan.
noksanlık var.
Evet, on kere, on kere zam.
Onların
Şunu sorayım abi.
Evet.
gözlerinde sıkıntı var.
Evet, buyurun.
Sorayım. yirmi iki yıl önce ile bugüne baktığın zaman nasıl görüyorsun abi?
yirmi iki yıl öncesi cennet, şimdiki durum cehennem. Ama yabancılara cennet. Ve milletin parası millete hiç yok. Bakıyorlar kasaya tam takır kuru bakır diyorlar. Ama siyasetçilere, yabancılara, zenginlere geldi mi para, para ülke para bolluğundan boğuluyor. Ee, kendi savurganlıklarına geldiği zaman evet.
Vatandaşa yok.
E, e, vatandaşın kendi parası kendisine yok. E, dediğim gibi siyasetçilere, yabancılara, zenginlere alabildiğince çok millet e, şey ülke para bolluğundan boğuluyor. E, kendilerine geldiği zaman. Bize yok. Bizim paramız bize yok.
Neyin gidişatını soruyorum?
Türkiye gidişatı, ekonomi vesaire nasıl görüyorsunuz?
İyi görüyorum.
İyi mi? Şu an gidişat iyi mi abi?
Evet. Evet.
Ekonomik olarak özellikle.
E, tabii bazı sıkıntılar var. O zaman içerisinde düzeleceğini düşünüyorum yani.
Hı. Mesela iyi olan örnek verebilir misin abi? İyi ne var şu anda?
İyi ne var? Sizin meslek ne?
Ben işte gördüğün gibi.
Evet. Basın mı?
Nasıl?
İyi kazanıyor musun sen kendin?
Yani idare etmeye çalışıyorum.
Aynen biz de o şekilde yani. Sizin durumunuzdayız yani.
İşte bu iyi mi?
Sizce iyi mi?
Bence değil. Yani şimdi benim fikrimi sorduğun için söylüyorum. Normalde yönetmek için söylemiyorum.
Peki aylık ne alıyorsunuz?
Çok özel sorular. Ama şöyle söyleyeyim, ben ben kendim serbest meslek yaptığım için ben asgari ücreti bulamıyorum kimi zaman.
E, bana özel soruyorum o zaman. <laughs> Evet.
O yüzden <laughs> benim sağım solum belli olmuyor. Hani burada konuyu şu açıdan bakalım.
Evet.
Asgari ücret yeterli mi mesela? Emekli maaşları yeterli mi?
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var. Tabii köy yerinde olursan yeterli. Büyük şehirde olursa.
Bursa'da yaşıyor. Bursa'dan örnek verelim yani.
Yani Bursa'da yetmeyeceğini düşünüyorum yani, evet.
Ya da herhangi bir şehirde yeter mi şu an yani?
Eğer ailede iki gelir varsa, ailede iki gelir varsa yeter.
Köyde yaşamıyorsan.
Tek gelir varsa yetmez. Doğru. Kabul ediyorum.
Demek ki iyi mi o zaman?
Ee, ya şükretmek lazım belli bir noktada.
Şükretmek lazım tabii ki.
Ha.
Allah'a herkes, her vat, her inananın şükretmesi gerekiyor.
Evet. Tamam. Tamam. Derler ya, bir atasözü var. Deneni mi deşireceksin falan derler ya.
Ne? Anlamadım.
Deneni mi deşireceksin derler ya. Onun için e, daha iyi olmasını isteriz ama şu anki durum bunu gösteriyor diyelim.
Anladım. Peki yirmi iki yılın sonunda geldiğimiz noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
E, bu kadar. yirmi iki yıl içerisinde milli sanayide çok ilerledik. Bunu kabul ediyor musunuz?
Yani.
Tamam.
Kısmen.
<laughs> Mesela geçen Teknofest Festivali oldu. Orada yapılan milli ve yerli sanayimizi tabii tabii.
yüzde yüz yerli mi abi? Değil misin ya?
Ee, bunu daha önce de bir dakika bir dakika.
Abi dünyanın hiçbir yerinde yüzde yüz milli diye bir şey yok.
Yok öyle ifade ediyorlar diye soruyorum.
Hiç, hiç, hiçbir yerde yok.
Bunu
Yoksa ben de hemfikirim seninle.
Ama yani
mesela Saadet Partili mesela Genel Başkan demişti.
bir parça elbette yurt dışından almış olunur yani.
Demişti ki sormuş olduğum soru aynısı sormuş.
Orada sıkıntı yok.
Yerli mi diyerekten o demişti ki hayır.
Siz nerede yaşıyorsunuz abi bu arada?
Bir dakika. Siz dediniz ki hayır yerli değil dedi. Ara verildi. Telefon geldi. Dediler ki yüzde doksan yerliymiş dedi falan. Şimdi yüzde yüze geçtik yani. Yani o konularda da gurur duyuyoruz.
Ama bu ekonomi noktasında inşallah daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Nerede yaşıyorsunuz abi?
Ben yurt dışında yaşıyorum.
Ha, yurt dışında yaşıyorsun, okey.
He.
Ne, hangi ülke?
He, tuzumuz kuru diyorsunuz değil mi? <laughs> He, tuzumuz kuru diyorsunuz değil mi?
Hangi ülke? Genelde öyle diyoruz vallahi, kusura bakmayın ama.
<laughs> Evet, yok.
Hangi ülkedesin abi?
Almanya.
Kıskanıyorlar mı abi bizi?
Ee, ne konusunda
Malum
Abi böyle
kıskanıyorum?
soru. Hep öyle diyorlar ya.
kışkırtıcı sorular sormayın Allah aşkına.
Ama hep böyle söylüyor.
Kıskanmıyorlar abi.
Öyle deniyor ya, Almanya bizi kıskanıyor.
Kıskanmıyorlar da ama hep böyle kışkırtıcı milleti dağıtmak için böyle konuşmayın abi.
Aynen aynen. Dağıtmak için ne alakası var? Bu argüman bana ait değil ki.
Abi milleti daha çok kışkırtıyorsun. Abi şimdi burada çok bir saniye milli pervi o kadar vatanını seven millet var burada.
Bu argüman bana ait olsa dediğin doğru.
Sen burada böyle sorulardan geldiğin vakit millet kışkırtıyorsun, milleti kışkırıyor.
Nasıl yani? Almanya beni kıskanıyor mu?
Abi millet kışkırt.
Kışkırtıcı bir soru mu sence?
Abi tabii ki kışkırtıcı soru.
Neden?
Şimdi herkes burada provoke ediyor bu sorulardan abi. Bu soruları sormayın.
Almanya bizi kıskanıyor mu dediğimde.
Abi Almanya seni kıskanmıyor.
Ha işte bundan bahsediyorum.
Ama Türkiye'de Almanya'yı kıskanmıyor. O da var. Yani böyle sorular hiçbir şey.
Peki siz de Almanya'da yaşıyorsunuz sanırım.
Abi sen bu sorulardan sonra hiçbir şey elde alamıyorsun. Kendisinin oğluyum.
Ha birlikte.
Hiçbir şey de elde edemiyorsun yani böyle sorulardan sonra. Yani biraz dürüst olmak lazım. Biraz sa- sahip olmak lazım.
Yok şimdi burada dürü- dü- dürüst olmak lazımsa ama sen şimdi itham ettiğin için cevap vermem gerekiyor.
Abi bir saniye ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sadece abi ben sana ne açıdan gireceğimi söyleyeceğim.
Tabii.
Ben Türk milletinde cehalet görüyorum. Bu cehalet gidermedikten, gidermedikten sonra hiçbir şey düzelmeyecek. Bu millet önce aslına, aslına döndükten sonra ondan sonra bir kalkınma hamle olur. Ama abi aslan kastım dini mübin İslam'dır.
Aslından kastın nedir bu arada?
Dini mübin İslam'da bu ülkede hüküm olmadıktan sonra hiçbir şey değişmeyecek. Bu millet bir, abi Almanya'da yaşıyor.
Almanya'da yaşayarak bunu söylüyorsun.
Evet Almanya Rabbim Rabbim nasip eylesin, topraklarımıza tekrardan döneceğiz.
Yani gayrimüslim bir ülke. Dur dur ondan bahsetmiyorum.
Hiç kimse bunu e, şey yapamaz yani.
Senin düşün. Anladım.
Abi hiç kimse ben şimdi Türkiye'de doğacağım, orada doğacağım bilemez bunu. Allah-u Teala'nın takdiridir. Elinden geldiği kadar evet tabii ki.
Buraya gelmeyi düşünüyor musun?
Tabii ki yüzde yüz.
Türkiye'ye yaşamaya neden gelmiyorsunuz? Merak ediyorum.
Abi yani vatanımız, toprağımız e, servetten değil bir şeyden değil.
Soruyorum sadece bu arada, itham etmiyorum.
İnşallah bir şekilde kendimizi burada ayak tutup zeminimizi ağırlayıp yani Allah'ın izniyle gelecek.
Ne iş yapıyorsun orada? Ayıptır sorması.
Ben öğretmen öğretiyim.
Öğretmensin.
Evet. Yok öğretmen değil, öğrenciyim ben.
Öğrenci misin? Ha öğrencisin.
Öğrenciyim evet.
Ee, çalışıyor musun onun dışında?
Yani çalışıyorum. Evet.
Çalışıyorsun. Şimdi mesela buradaki öğrencilere baktığımız zaman ama bir saniye.
İnşaat sektöründe çalışıyoruz. Abi sana bir şey, ben sana sadece bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye.
Dürüst bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki dürüst.
İnan ki orada tek maaşla çalışan bir insan rahat geçinemez.
Rahat geçinemezden kastınız araba alamazsa evet dediğinize katılıyorum.
Rahat geçinemez. Aynen, doğru. Kalitemiz, kalitemiz yüksek.
Ama burada burada tek başına çalışan insan yaşayamıyor.
Kardeşim ben sana, ben sana, kardeşim ben sana hep ben sana karşı bir şey, ben sana ona, ondan haykırı bir şey söyledim mi?
Bundan bahsediyorum.
Aynı sözü söyledim. Burada tek başına çalışan bir insan zor geçinir.
Geçinemiyor.
Geçinemiyor.
Yaşayamaz. Bak ya matematiksel olarak mümkün değil.
Tamam doğrudur. Ama ama bir saniye ben sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben Türkiye'ye gidip gelen yani çok gidip geliyorum.
Hı hı.
Uyanık insanlar ve işini bilen insanlar, işin ehli olan insanlar her zaman parasını kazanır. Çünkü Ar-Razzak Allah'tır.
Tabii.
Rızkın Allah'tandır. Ne hükümettendir, ne demokrasidendir, ne başka bir şeyden.
Evet, bahsettiğin şey doğru.
Tamam mı doğru?
Bahsettiğin şey yani inanç, inanç dolayısıyla doğru.
Tamam kardeşim. Yani aç kalmasın.
Fakat şundan bahsediyorum.
Kardeşim, kardeşim Türkiye'de adaletsizlik var, her şey var.
Şimdi ama bir, bir bana müsaade etmen gerek.
Yani önce bu sıkıntıları gidermen lazım.
Heh, işte ben de ben de şundan bahsediyorum. Şimdi ilk önce konuya e, Türkiye'deki vatandaşların cehaletiyle girdin.
Hı? Yüzde yüz.
Hani ben o kadar cesur olamam. Onu söyleyeyim.
Öyle.
Ben yani vatandaşlara böyle bir şey diyemem.
Kardeşim sen diyor.
Ama şunu şunu diyebilirim. Bizim vatandaşlarımızda ses çıkarma özelliği yok.
Yani Türkiye'de Var var.
Maalesef ekonomik işte ben çıkarıyorum.
Abi sen nasıl ses çıkarıyorsun kardeş? Senin sorduğun soruların işte sıkıntı yani.
Vatandaşlarda yok, ondan bahsediyorum. İşte ben de şundan bahsediyorum.
Herkes çıkarır burada kesini.
Mesela sen Almanya'da yaşayan bir gurbetçi arkadaşımızsın.
Evet. Evet.
Burada mesela karşılaştırdığın zaman
Abi sen gitsene orada Filistin bayrağını atsana. Bak ne yapıyorlar seni. Özgürlük bu mu?
ne alakası var hocam? Ne alakası? Ki bu arada asıyorlar da yani.
Kardeşim özgürlük dedin. Abi özgürlük dedin.
Onu da geç. Hani Filistin için de Avrupa'da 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 eylem yapıyorlar.
Abi özgürlük dedin. Sen git orada şu bak bak bak. Abi çek şurayı.
Farkında değil misin?
Şu Filistin bayrağını git Berlin'de bakayım meydanda as. Ne yapıyorlar seni?
Anladım.
Abi kusura bakma.
Burada da şimdi tam tersi şeyler var.
Abi özgürlük var.
Özgürlükler ülkelerin kendi şeylerine göre değişebilir. Bundan bahsetmiyorum.
Abi baksana burada herkes istediği gibi geziyor.
Doğruluğunu da savunmuyorum.
Özgürlük değil mi bu? Bu yani evet.
İstediği gibi gezebiliyor mu sizce?
Bu özgürlük mü? Ben evime çocuğuma ekmek götürüyorum, götüremiyorum.
Biz özgürlük diyoruz abla, sen ekmek diyorsun.
Özgürlük mü? Hayır, özgürlük buysa eğer şu an
Konuyu çarpıtma. Abla konuyu çarpıtma.
Bu da ekonomik özgürlüktür ama.
yaşadığım ben özgür değilim.
Abla konuyu çarpıtma.
Yolda yürüyemiyorum, tacize uğruyorum.
En basiti konuşamıyorsun bile, düşüncelerini bile söyleyemiyorsun.
Birisine bir şey diyemiyorum, boynum kesiliyor.
Özgürlük.
Ben özgür değilim.
Kime bir şey deyince boynu kesiliyor abla?
Ben özgür değilim. Eşim,
Kime?
Sen Türkiye haberlerini takip ediyor musun?
eşim olsa eşimi döver, babam döver.
Her gün.
O zaman biraz daha takip et
Detayın içindeyim. Merak etme.
Özgürlük yok, ben
bence, tavsiyem
Daha
sokakta darp
yani.
bugün, daha bugün ne yaptı?
edilirim. Kadına özgürlük yok, evlada özgürlük yok.
Abi daha bugün ne oldu? O haber gelmedi. Semih Küzür yani bir bayanı kesip atıyor, kendisini surlardan atıyor.
Bu özgürlük mü?
Nerede yaşıyorsunuz?
Böyle abi sorun
Hani adalet onun?
Yok soruyorum, nerede yaşıyorsunuz?
yani o, o sorunun anlamı yok şu an. Biz onu hallettik zaten.
Var.
O kısmını sen kaçırdın.
Hayır, yok ben soruyorum şu anda. Nerede yaşıyorsunuz?
Cevap vermek istemiyorsan söyleyeyim ben. Ha söyleyeyim.
Abi seninle muhatap olmak istiyorum. Buradaki insanlarla değil.
Niye ama
Şu an
Ha, çünkü niye
canım?
seninle
Şimdi burada
biliyor musun? Biz halkız,
muhatabız.
benle muhatapsın ama bak halk var burada da.
konuşan halk olunca da böyle sustururuz karşılaşıyoruz.
Hani biz oy
Abla inan ki
Çünkü sen
kullanıyoruz ya, bizim
Biz
susmadım.
hakkımız.
Benim cevaplarım var ya.
konuşan halk olunca kaçacak yer
Nerede yaşıyor beyefendi?
İzleyenler görecekler.
arıyorsunuz.
Benim cevaplarım yani
Beyefendi nerede yaşıyor?
Almanya.
direkti.
Almanya.
Cevaplarım direkti.
Sana bir şey diyeyim mi?
Almanya'da yaşayanlar
Sen Almanya'da yaşamaya devam et, biz Türkiye'de ölmeye devam edeceğiz.
Bir saniye baba.
Sen Almanya'da yaşamaya devam et, biz Türkiye'de ölmeye devam edeceğiz.
Bir saniye baba. Tamam biz de öleceğiz burada.
Ama şu var,
Biz de öleceğiz burada.
Siz burada
ama şu var biliyor musun?
Abla,
Bizim
ölmüyorsunuz ki, eurolarla
abla sana bir şey
sonumuz, bir dakika.
yaşıyorsunuz burada. O bir gerçek yani,
söyleyeyim mi? Ha gayret.
Bizim sonumuz ne olacak biliyor
ölmüyorlar.
Abla sana bir şey söyleyeceğim.
musun? Biz Suriyeliler gibi olacağız, siz de Suriyelilerin en başındakiler gibi olacaksınız.
Abla, abla sana bir şey diyeceğim. Ha gayretle, abla ha gayretle o kadar başvuru sitesi var ki git oraya.
Başka bir şey yok. Hangisine gayret vereyim? İzinli günümde çalışıyorum.
Abla, abla, abla yurt dışına gitmek için her türlü imkan var.
Hangisine gayret vereyim? Ben her zaman çıkıp insanlara söylüyorum. Ben niye gideyim ya? Benim benim şartlarımı iyi yapsınlar, ben ülkemde kalayım.
Tamam ama sen o kadar övüyorsun oraya abla. Git o zaman.
Ben niye gideyim?
Abla övüyorsun.
Benim şartlarımı iyi yapsınlar.
Övdüğün yerde git.
O değil ama şimdi biz aynı aynı şartlarda yaşamayı hak etmiyor muyuz yani?
Benim şartlarımı iyi yapsınlar, ben ülkemde kalayım. Ben kendi ülkemde yaşamayı seviyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Allah aşkına bir seninle konuş.
Ben kendi ülkemde yaşamayı seviyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Allah aşkına bir seninle konuşalım.
Bir ülkedeyim ve ben bu ülkeyi bırakmak istemiyorum.
Abi ben, ben ne mutlu Türk'üm demiyorum. Ben ne mutlu mutlu e, Müslümanım. O ne mutlu
<laughs>
Ne mutlu
Türk'üm kelimesi,
Tamam hacı tamam.
Türk'üm.
ne
Teşekkür ediyorum sana.
Ne mutlu
mutlu Türk'üm diye meselesi
Ne demek ya?
Müslümanım.
Burası
ırkçılıktır.
Tamam mı?
Türkiye
Bu
Dinimizde ırkçılık yok.
Cumhuriyeti.
ırkçılıkla alakası yok.
Dinimizde
Konuşmaya bakar mısın?
Bak
Ne
ırkçılık yok.
bunun ırkçılıkla alakası yok.
mutlu Türk Müslümanım.
Selamünaleyküm.
Ne mutlu Türk'üm diyene kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Bu Atatürk'ün Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet.
Atatürk'ü yok etmeye çalışıyorsunuz işte. Zihniyetlere bak. Kimsenin gücü yetmez.
Ama unuttuğun bir şey var. Seni burada konuşturan da Atatürk'tür.
Sen Almanya'da devam et yaşamaya. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun sizi gibi gençlere. Yazıklar olsun. Almanya'dan gelme Türkiye'ye sen. Yazıklar olsun. Almanya'dan gelme Türkiye'ye sen. Bizim paramız yok burada. Almanya'dan eurolarla geliyorlar. Ne güzel. Ben Almanya'da yaşasam ben de Biz Türkiye'yiz ya. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Atatürk'ümüzü yok etmeye çalışıyorlar. Herkes de bunu farkında. Müslümanlığı kullanıyorlar. Müslümanlıktan soğuduk ya. Müslümanlıktan soğuduk ya. Yani dış ülkede Atatürk'ün heykelleri var.
Bunlar da değil.
Şu anda
Suç bunlarda değil. Ayyaş denilen ülkede başkanlık yapan da suç.
aynen öyle.
Ayyaş kurduysa çık git. İstenmiyorsun, çık git.
Neden gidecek ki?
Koltuk sağlam, para sağlam.
Aynen öyle. Olan bizlere oluyor. Yazıklar olsun.
Sorumu sorayım.
Sorun.
Yani şimdi aslında benim sorum gidişat üzerine de çok farklı yerlere kaydı tabii ki. Ben e, sorum şu, yirmi iki yılda geldiğimiz noktayı nasıl görüyorsunuz diye soruyorum. Bunu sormamın sebebi Sayın Erdoğan dün dedi ki yirmi iki yılla kıyaslanamaz bir duruma geldik.
Hı.
Kıyaslanamaz bir durumu yaşıyoruz dedi.
Ben de tamam, ben de böyle söyleyeyim.
Ben de soruyorum size.
Etrafa da söyleyeyim. yirmi iki yıldan beri ben yirmi üç yıllık evliyim. Eşim benim esnaf. Kendi işini yapıyordu. Geçmişten, Tayyip döneminden önceye söyleyeceğim şimdi. Adam devamlı evine toplu toplu paralarla geliyordu. Doğruya doğru. Tayyip döneminden sonrayı söyleyeyim mi? Cep boşaldı. Esnaf bitti. Bu bir gerçek yani. Hayallerle kimse yaşamasın Türkiye'de. Esnaf diye bir şey kalmadı. Bakın bakalım. McDonald's'a niye bir şey olmuyor? Hani hamburger. Millet kızıyor ya, Mac şeylere gidiyoruz diye. Starbucks'lara gidiliyor diye. Oralara niye ekonomik kriz uğramıyor? Neden esnaflar bitiyor peki? İlk önce sen kendi vatandaşını kalkındır ya. Bizim kendi vatandaşımız sürünüyor. Suriyeliler burada ahkam kesiyor. Şuraya bak, Suriyeliler. Yarın öbür gün benim iki tane kız çocuğum var. Gidişat amin hepimizin. Gidişatımız o kadar kötü ki Suriyeliler bir günde bakın kaç tane çocuk doğuruyor. Yarın öbür gün ülkemiz elden gidecek. Bizim çocuklarımız onlardan oturma izni isteyecek ya.
Şunu sormak istiyorum. İki tane kız çocuğum var dediniz.
Evet.
Şu anda gelecekleriyle ilgili, ya bunu sorarken utanıyorum ama çok özür dileyerek gelecekleriyle ilgili bir endişeniz var mı?
Tabii ki de var. Ben çocuklarımda gelecek göremiyorum ki. Yani gelecek diye bir şey yok. Çocuklar şimdi bile anne diyor, bizi diyor ne bekliyor diyor ileriye dönük. Hiçbir şey beklemiyor ki. Yani Atatürkçü olmak bu dönemde suç, ben onu görüyorum sadece. Özgürlüğünü söyleyemiyorsun. Al, özgürce düşünce oluyor, ne oluyor? Hapishanede sonu, soluğumuzu alıyoruz yani. Bu da bir gerçek. Çok şey konuşmak istiyorum da konuşamıyorum yani. O kadar doluyum ki ne diyeyim, bu kadar diyeyim ben. Daha çok şey var söylenecek ama.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Araya girmek istiyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hem bizim hem vatandaşların sesinin daha çok kişiye ulaşması için videoyu beğenip bir yorum, bir destek yorumu olabilir ya da fikirlerinizi yazabilirsiniz. Karşıysanız eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hepinize saygı duyuyoruz. İzlemeye devam edin. Teşekkürler. İyi seyirler. yirmi iki yılda geldiğimiz noktayı nasıl görüyorsun?
Geldiğimiz nokta Noktayı bulamadık daha. Noktayı bulamadık daha.
Nokta yok.
Tabii.
Ya şimdi dün Sayın Erdoğan bir açıklama yaptı. Açıklamasında dedi ki yirmi iki yılla baktığımız zaman kıyaslanamayacak bir durumda yaşıyoruz dedi.
He.
Eğitimde, savunma sanayinde, işte adalette, ekonomide vesaire.
Evet. Abi çok yabancı geliyor ya Türkiye'ye.
Mesela yirmi iki yılın sonunda çok iyi bir durumdayız diyebiliyor musun?
Değiliz abi, çok pahalı.
Ya da mesela yirmi iki yıl öncesine baktığında eğitim, ekonomi, adalet.
Haya, hay, hay, ekonomi bitmiş. Ekonomi diye bir şey kalmamış yani. Alım gücü yok. Herkes tutturabildiğine satıyor her şeyi. Yalan mı? Gençlik evlenebiliyor mu? Evleniyor mu gençlik? Niye evlenemiyor?
Mesela doğum oranları riske girdi abi şu an Türkiye'de.
Manyak. Ne doğumu kardeş?
Yabancı uyrukluların doğum oranı daha yüksek durumdaymış.
Tabii en çok Suriyeliler şey yapıyor. Doğuruyor. on tane, sekiz tane çocuk doğuruyor. Bizimki bir iki pekin doğurmuyor. Doğurmayan var, doğuran var.
Neden bizim de doğum oranları azalıyor sizce?
E, ona kim bakacak kardeşim ona? Kolay mı? Bir mama al bakalım kaç para? Bir bez al bakalım kaç para? E, al, alsan evlen şimdi, çocuk yap bakalım. Bez alabilecek mi? Nasıl geçineceksin? Ama düzelecek diyorlar. İnşallah düzelir.
Bu iktidar düzeltebilir mi?
Yani ben Erdoğan, ben Erdoğan'a güveniyorum yani.
İnan inancım var mı?
İyi bir iktidar. Güzel.
Ama yirmi iki yılda bu hale kim getirdi abi bizi?
Ama düzelecek abi. Ne yapacaksın yani?
Yok yani Erdoğan baştaydı hep, yirmi iki yıldır o var biliyorsun.
Şimdi bak arkadaşlar bir de soru ver. Onlar da soru ver ya. Sor.
Tamam soruyorum.
Sorma.
Sor sor.
Ben içeri girerim bana sorarsan.
Bir şey olmaz abi ya.
Ya sor bir dakika, bir, bir şey soracak.
Yok yok abi.
Sor.
Yok yani küfür hakaret olmadığı sürece sorun olmaz.
Abim.
Soralım sana. Abi gidişat nasıl?
Bakın insanlar artık düşünce özgürlüğünü söylemeye bile korkuyor.
Pardon bir daha söyler misin?
İnsanlar artık gerçekten düşünce özgürlüğünü söylemeye korkuyor. Neden ceza alacağım? Hap. Aynen öyle, içeriye girme korkusu var insanlar.
Örneklerini de yaşadık daha geçtiğimiz aylar.
Yaşadık, daha geçenlerde yaşadık yani. Neden biz kendi düşüncelerimizi söyleyemeyeceğiz? Düşünce özgürlüğü nerede kalıyor? Ben Atatürkçüyüm diye kafamdan geçenleri konuştuğumuzu söylediğimiz zaman biz içeriye gidiyoruz ama alkış yapsam yalaka, yani şu gidişatı batıyoruz yani, batan Türkiye'yi alkışlasam ama kimse beni şey yapmaz. Güzel söylüyorsun der. Yalan konuştuğun zaman bu ülkede herkes alkışlar seni.
Batıyor muyuz abi?
Ba- aynen öyle batıyor. Batıyoruz, battık ki daha nereye yani? Battık. Her şey satılıyor. Özelleştirme altında her şey satıldı. Ama ne oluyor özelleştirme? Emekli maaşı on iki buçuk milyar. on iki buçuk milyara ben de alıyorum. Ya ben emekli değilim de e, on iki buçuk milyar aldığım iki gün içinde para bitiyor. Bir emekli nasıl geçiniyor ben merak ediyorum ya. Nasıl geçiniyor? Bu insanı hiç mi et yediğin zaman ne oluyor? Zenginlik oluyor, lüks oluyor. Et yemeyeceksin. Böyle bir şey yok yani. Ne yapacağım? Makarna yiyeceğiz. Zaten makarna yiye beynimiz dondu. Gerçekten artık ot oldu. Beynimizin içinde ot var yani. Ben artık hani al yani demeyeceğim artık, böyle gerçekten konuşacağım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Duramıyorum yani gerçekten.
Duramıyoruz da başımız ağrıyor.
Ha aynen, başımız ağrıyor.
Sen de bir şey de abi ya, merak etme yani, konuşmak istiyormuşsun gibi ama gidiyorsun da falan.
Aman ben demiyorum abi. Yok yok sağ ol. Görüşürüz. Ay, abicim bu ülkede hiç konuşmaya gerek yok.
Gidişat ya çok basit.
Gerçekten görüşürüz.
Size soralım abi.
O anasını gözü olmaz.
Gidişatı soruyorum.
Gidişat e, görmüyor musun?
Nasıl görüyorsun abi gidişatı?
Ortada her şey.
Anlat. Sen nasıl görüyorsun?
Ortada bat, battık, battık, bitti. Gidişat bitti.
yirmi iki yılda geldiğimiz noktayı nasıl değerlendiriyorsun abi?
Daha berbat.
Daha berbat.
Daha berbat.
Çünkü dün Erdoğan dedi ki yirmi iki yılda kıyaslanamayacak bir noktaya geldik.
Doğru diyor.
Eğitimde, ekonomide, işte
Doğru diyor, doğru diyor.
Doğru.
Doğru diyor.
adalette, savunma sanayinde vesaire.
Do- doğru diyor.
Kıyaslanamayacak bir hale geldik çünkü böyle bir şey yoktu daha önce. Doğru diyor.
Bu kadar mı gitti diyor.
He, doğru.
Doğru diyor. Doğru demiş.
Kıyaslanamayacak bir hale geldik.
Negatif olarak.
Aynen doğru, <laughs> doğru demiş. Katılıyorum.
Böyle bir şey daha önce yaşanmamıştı. Ondan, ondan öyle söylüyor.
Katılıyorum. Cepler iyice boşaldığı için doğru diyor yani.
Kolay gelsin.
Geçmişte cepler daha doluydu bak. Herkes aynı şey.
Türkiye'nin gidişatı iyi değil. Açlıktan sürünüyoruz.
Nasıl, emeklisin herhalde?
Ben emekliyim, ayda on iki buçuk maaş alıyorum.
Nasıl geçiniyorsun abi?
Aç geliyorum, aç gidiyorum. Ben isyanım var bu düzene.
Niye böyle oldu abi?
Geçinemiyorum. Niye böyle oldu? Bu savaşlardan dolayı öyle oluyor. Sen her gün gidersen sağa sola bomba atarsan bizim emeğimizle birisi hırsızlık yapıyor, diğeri gidiyor savaş yapıyor. Tabii ki böyle oluyor. Başka nasıl olacak?
Nasıl görüyorsun peki yirmi iki yılda geldiğimiz noktayı?
Hırsızlık, hep hırsızlık. Ha?
yirmi iki yılda geldiğimiz nokta iyi mi abi?
yirmi iki yıldır geldiğimiz nokta iflas. İflas ve açlık.
Çünkü Sayın Erdoğan dedi ki dün yirmi iki yıl önceyle kıyaslanamayacak bir durumdayız dedi.
Evet, açlık bakımında kıyaslanamayacak bir durumdayım. Ben iki bin beş yüz lira maaş alırken ben günde iki üç tane cantik yiyebiliyordum. beş altı tane eve götürebiliyordum. Ben şimdi simit yiyemiyorum. Bu açıdan gel, geldiğimiz noktadır. Evet. Bunu yazın, söyleyin. Hangi kanaldır bu?
YouTube'da, internette abi sen ne dersin?
Tamam. Teşekkür ederim.
Başka bir şey söylemek ister misin?
Yok, sağ olun.
yirmi iki yılda geldiğimiz noktayı nasıl görüyorsunuz bir genç olarak?
Sadece ekonomik anlamda değil, ahlaki anlamda da eğitim anlamında da bir çöküş olduğunu düşünüyorum. Hani son yaşanan olaylarda, dün yaşanan olaylardaki elzem durumda ortaya döküyor vahim durumu. Hakkımızda hayırlısı. Hani ülkenin gençleri ülkeden kaçıyorlar. Ee, hani benim de böyle iyice ülkede kalma gibi bir şeyim tükeniyor. Sabrım tükeniyor. Bakalım hayırlısı olsun hakkımızda. Çok büyük bir çöküş, ahlaki olarak büyük bir çöküş var. Ekonomiyi zaten söylemiyorum. Ekonomi de araç oluyor ahlaki çöküşe. Çünkü yoklukta neler yaşandığını biliyoruz. Hakkımızda hayırlısı.
Bu soruyu sormamın sebebi dün Sayın Erdoğan bir açıklama yaptı. Açıklamasında dedi ki yirmi iki yılda kıyaslanamayacak bir noktaya geldik. İşte eğitim, ekonomi, savunma sanayi vesaire gibi konularda özellikle diyor. Ne düşünüyorsun yani? E tabii bilmiyorum kaç yaşındasın sen bilmiyorum ama on dokuz yani sen hani araştırıp öğrenebileceğin bilgiler tabii bunlar ama sence ben bilmiyorum nasıl görüyorsun?
Ya on dokuz yaşındayım, üniversite öğrencisiyim. Tabii, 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 tabii.
Cidden geldiğin nokta.
Yani eğitim konusunda her ile üniversite açmakla iyi eğitim olunmuyor. Hani lise beş gibi üniversitelerde olmuyor bu. Hani savunma sanayi konusunda falan lafım yok. Hani çok bir bilgi sahibi de değilim ama İlerlendiği görülüyor ama eğitim konusunda, hukuk konusunda vesaire felaket bir durumda olduğumuzu düşünüyorum. Hiçbir şekilde bir ilerleme kıyaslanamaz. Afganistan'la belki kıyaslanabilir. Hani iyi olduğunu düşünmüyorum.
Ama abi dışarıda bir bozuk bizde on bozuk.
Sade.
Niye böyle?
Kardeş niye? Yani şimdi devlete biz isyan mı edelim? Yani bizim hükümet değil yani Erdoğancı değilim ben. Yani devlete isyan mı edelim şimdi?
Devletle ne alakası var abi?
E tamam mı? Bu bozuk olacak, olacak, olacak. Yapacak bir şey yok.
Ya sesimizi çıkarmayalım mı?
Ha, çıkaracaksın da ama böyle değil yani.
E işte <laughs> o zaman.
Ama kardeşim şimdi sen sesini çıkaracaksın, o sesini çıkaracak. O zaman bu aramızda husumet çıksın. Daha iyi mi olur yani?
Niye canım? Abi husumet çıkmak zorunda mı?
Çıkmaz o.
Vatandaş ben geçinemiyorum dediği zaman niye husumet çıkıyor?
Kardeşim bak bugün, ay şimdi bak ya şahit. Ki A V M'lere yemin ederim oturmaya yer bulamadım ben. Oturmaya bir, bir yemek yiyelim dedik.
Onu boş ver. Orada üç beş kişi var, yüz kişi var.
Boş ver. Üç beş kişi değil ya. O e, daha ne?
Hadi bir milyon kişi olsun fark etmez. Genel için bunu diyebilir miyiz?
E Kerim, demek ki bak sıkıntı bizde, tamam mı?
Emekli nasıl geçiniyor şu an mesela?
Ha en çok acım diyenler var ya, vallahi billahi A V M'lerden kalkmayın.
Tamam sen demiyorsun.
Ben demiyorum, niye diyeyim elhamdülillah.
Geçim durumları nasıl peki?
Ha?
Geçim durumları nasıl?
Ya idare ediyorum kardeşim ya şimdi zengin.
Emeklisin. Emeklisin değil mi?
Ha yok emekli değilim daha.
Emekli değilsin.
Değil.
Çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Asgari ücret mi daha mı fazla?
Ya daha fazla.
İyi bari daha fazla.
Ya yani yapacak.
Asgari ücretli ve emekli ne yapacak abi şu an?
Emekli. Emekli ne yapacak ya? Emekli şükretsin otursun ya. Bak çalışan.
on iki buçuk abi.
Ha?
on iki bin beş yüz lira.
Bak güzel kardeşim emekli şimdi benim çalıştığım fabrikada bir sürü emekli var. Çalışıyorlar.
İşte niye çalışıyorlar?
E çalışacak adam adamın şeyi var yani.
Aç kalacak çünkü çalışmazsa.
Aç kalacak diye bir şey. O zaman gidecek memleketine oturacak aşağı bak.
on iki bin beş yüz yetinmez yani, onu diyorum.
Bak gidecek memleketine oturacak aşağı.
Ama önceden böyle değildi abi.
Orada memleketinde kira vermiyor, geldi burada kira veriyor. Doğru mudur?
İşte önceden böyle değildi ama.
E önce de daha kö daha kötüydü kardeşim.
Emekli maaşı yetiyordu yani. Nasıl?
Daha, vallahi kötüydü billahi.
Abi emekli maaşı yetiyordu yani.
Sen kaç yaşındasın kardeş?
Ben yirmi altı yaşındayım.
Ben de elli altı yaşındayım.
Ne güzel.
Sen ne, ne oldu oğlum? E, eskiden daha kötüydü. Şimdi daha iyi, normaldi.
Yok şundan bahsediyorum.
Vallahi billahi. Ha.
Mesela emekliye bir maaş yetiyordu.
Rahat bıraksın seni.
Emekliye bir maaş yetiyordu abi. Şu anda yetmiyor.
Emekliye maaş yetmek için gider Amerikalarda Allah'ın seçtiği derdiler ki verin bize para da verelim emeklinin parasını diye. O günlerde ben, ben iyi hatırlarım.
Allah aşkına. Şimdi şöyle düşün.
Yani düşüneyim.
Senin baban mesela emekli olmuştur muhtemelen.
Evet tabii canım.
Bilmiyorum sağ mı şu an ama.
Allah rahmet eylesin, öldü.
Başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Geçmişlerinde sağ ol.
Mekanı cennet olsun diyelim.
Amin cümlemize.
Mesela baban emekli olduktan sonra çok çalışmaya devam etti mi?
Çalışmadı babam emekli.
Neden?
Çünkü köydeydi, köy yerinde.
Yetiyordur muhtemelen bir de.
Kira yok, bir şey yok. Tamam.
Fark etmez abi. Ben de kendi büyük babamdan söyleyeyim. Benim büyük babam da emekli oldu.
Heh.
İki asgari ücret yapıyordu ilk emekli olduğunda. Şu an bir asgari ücret yapmıyor. Bundan bahsediyorum.
Ya kardeşim niye öyle diyor?
Eridi yani, alım gücü azaldı.
Bak şimdi az.
Bunun farkında değil misin abi?
Adam, vallahi farkındayım. Baksana buraya bak kardeşim. Göreyim musun bu milleti ya? Bak evinde gözünde üstünde oturan var mı Allah?
O zaman iyi diyoruz yani.
Ben de dahil olmak üzere. Yani hiç kimse.
Sesimizi de çıkarmayalım.
Ya sesini çıkaralım lan. Niye çıkaralım yani? Nereye çıkaralım? Ben anlamıyorum. Yani devlette gidi baş, gidi İsrail'e.
Başarılı mı abi şu an?
Ha?
Başarılı mı şu an hükümet?
Vallahi iyi başarılı. Ben, ben yani hangi parti olursa olsun. Şu taş üstüne taş koyana ben eyvallah derim. Kim olursa olsun. Bu A partisi, Ç partisi.
Ama taşlar artık kırılıyor abi maalesef.
Ya niye kırılıyor kardeşim? Niye? Ne?
Enflasyon var, faiz var.
Ha? Faiz oranı doğrudur. Faiz var. Faize ben de karşıyım ama.
Peki biliyorsun reis diyordu yani, nas diyordu, haram diyordu, biz yapmayız diyordu faiz.
Ya reisimiz, reis. Ya bırak haram bırak.
Ne oldu?
Ya kardeş o bu, bu siyaset. Anladın mı?
Ama siyaset helal haram olmaz abi siyaset.
O öteki gelir der ki yüz, bak öteki gelir der ki kardeşim on sene sonra yüz kırk liraya verecek size rakıyı. Bir litre rakıyı değil mi? O da var yani.
on sene sonra yüz kırk liraya içiyor bir litre rakı.
E rakı içen de var abi.
E, içen de var. beş yüz lira ver. bin lira. Ben de içerim aga.
Ama demiyorlar ki yani biz haram yapmayacağız demiyorlar ya.
E ama haram. Ya haram işte. O da diyor ki haram idi ama.
Yapmayacağız deyip yapmıyorlar yani, ondan bahsediyorum.
E kardeşim bu tenge böyle. Bu yapacak bir şey yok.
E bunlar şey ya, şundan bahsediyorum.
Faiz. He.
İlk haram diyorlar. A, e, faiz arttırmayacağız. Ben burada olduğum sürece artmayacak diyor. Sonra bir anda helal mi oluyor yani?
Ya o, o artar ya bir anda rakı helal oluyor da oraya olmaz.
Ama bunlar demiyor ki rakı zaten sıkıntıydı.
Olsun kardeşim. O diyor. Ya adam diyor ki adam, ben diye Atatürk'ten aldım fiyesi diye adam kaçakçılık yapıyor.
Bunlar hep diyor rakı için diyor yani.
Ne yapar? Öyle değil mi? Ondan diye Irak yılı gibi ben kaçakçılık yaparım. Sigara kaçakçılığı yapar, bilmem ne yapar. O da he?
İhraç edildi zaten. Hemen ihraç ettiler abi.
Ya yani.
Diğer tarafta etmiyorlar ama genelde. Daha çok koruyorlar yani.
Etmeyi olur mu ya? Ya her şey Allah var. Yukarıda Allah var, aşağıda.
Berbat.
Berbat.
<laughs> Evet.
Neden?
Ben bir gencim, doksan yedi doğumluyum. Yani aslında bütün ömrüm onların yönetimiyle, onların iktidarıyla geçti. Daha önce mesela çocukluk zamanlarımda daha iyiydi bu ülke. Şu an gittikçe kötüye gidiyoruz. Mülteci akını vesaire. Dün de bazı olaylar oldu biliyorsunuz ki. Yani kötüye gidiyor. Biz çocukken daha mutluyduk.
Sayın Sayın Erdoğan dün dedi ki e, yirmi iki yılı kıyaslanamayacak duruma geldik dedi.
Şu anda
Hani o, o kadar iyi bir durumdayız gibi. Yani yirmi iki yıla baktığımızda kıyaslanamayacak bir durumdayız. Eğitimde, ekonomide, işte savunma sanayinde vesaire tarzında. Ne düşünüyorsun?
E, savunma sanayi olabilir bir tık ama bunların da göstermelik olduğunu düşünüyorum. E, ekonomi zaten e, berbat. Kime sorsanız, A K P'lere bile sorsanız yüzde doksanı kötü der. Ki bu e, gerçek bir durum. E, şu anda enflasyon almış başını gidiyor.
Kötü demiyorlar, şey diyor. Ne yapalım diyorlar yani. <laughs> Hani kötü değil, ne yapalım?
İşte maalesef ne yapalım diyorlarsa o zaman bırakacaklar, e, yapabilecek insanlara devredecekler.
Anladım.
E, çünkü yapamıyorlar yani, net sınıfta kaldılar.
Çok güzel, harika.
Güzel mi? Ekonomi, vatandaşın durumu, geçim şartları.
Harika. Harika abi.
İyi mi?
Çok güzel.
Biraz anlatsan abi bana nasıl güzel.
Ne anlatayım?
Ben öğrenmek istiyorum.
Neyi, neyi anlatayım ki?
Nasıl güzel mesela?
Bak çok güzel, her şeyimiz güzel, Türkiye'miz güzel, Cumhurbaşkanımız güzel, her şeyimiz güzel.
Yakışıklı mı yakışıklı, boylu poslu hem de.
Aynen, aynen, aynen öyle. Efendim?
Kıymanın kilosu ne kadar abi?
Ne?
Kıymanın kilosu.
Kıymanın kilosu dört yüz lira.
Etin?
E ya o da beş yüz lira.
beş yüz altı yüz arası.
beş yüz, altı yüz.
Ucuz mu abi?
E ne olacak abi ya? İdare edeceğiz.
Emeklinin durumu nasıl abi?
Emekli durumu ne yapalım? Biz Türkiye'yi düşünelim, şansı düşünmeyelim. Ben on iki milyar para alıyorum emekli ama Türkiye'miz ileri gitsin, daha güzel yere.
Nasıl yani? İleri gidiyor mu abi sence şu an?
Evet gidiyor.
Nereye gidiyor mesela?
Askerlik bakımından,
Hangi alanda ileri gidiyor?
askerlik bakımından işte şey bakımından, silah bakımından dış devletlere karşı ne güzel, ne güzel dış devletlere karşı.
Gel abi böyle biraz da. Dış devletlere karşı diyorsun. Bayağı güçlü müyüz?
Karşı ne güçlüyüz abi, güçlü. Çok güçlüyüz.
Nasıl güçlüyüz mesela abi?
Bayağı silah bakımından, her şey bakımından güçlüyüz şu an.
Anlıyorum.
Eski Türkiye yok.
Eski Türkiye yok.
Ha. Şimdi güçlüyüz abi.
Evet.
Teşekkür ederim abi. Yani sana anlatmak isterdim ama teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Teşekkürler.
İyi günler dilerim.
İyi günler, sağ ol.
Sağ olasın.
Teşekkürler.
Sağ olasın.